Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim elmalı kurabiye tarifi. Çok lezzetli, çok nefis bir lezzeti var. Bu tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 3 adet elmamız var. Öncelikle elmamızı rendeleyelim. Rendelediğimiz elmaları aygazda pişirelim. Üzerinin cevizi, şekeri, tarçını, miktarlarını açıklama kısmına güzelce yazacağım arkadaşlar. Elmaları rendeledim. Altına aygazın yaktım. Şekeri, cevizi, tarçını ekleyelim. Elmalar suyunu çekene kadar güzelce orta ateşte pişsin arkadaşlar. Elmalar biraz pişince ekleyelim arkadaşlar cevizi. Ben orasını video uzun olmasın diye kısa tuttum. Elmalar biraz pişince ekledim. Şekeri, cevizi, tarçını, bilginiz olsun. Şimdi altını kapattım. Soğumaya bıraktım iç harcımızı. Bir paket margarini ezdim biraz. Zaten oda sıcaklığında olduğu için yumuşak. 2 adet yumurta. Biraz karıştıralım. Şimdi şekeri ekleyelim. Biraz onu da karıştıralım. Hepsini de bir anda ekleyebilirsiniz. Sıvı yağımızı ekledim arkadaşlar. Yoğurtla sirkeyi de ekledim. Şimdi bunları güzelce harmanlayalım. Harmanladıktan sonra unumuzu katmaya başlayalım. Tamamında 5 su bardağı un alıyor arkadaşlar. 200 milim bardak ölçüsü. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok aşırı sert olmasın hamur. İsterseniz direkt elinizle de yoğurabilirsiniz.
Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekleyelim. Güzelce hamurumuzu 5-6 dakika yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamuru biraz yoğurdum. Güzelce yoğruldu. Biraz da size göstereyim. Buraya kadar izleyip de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Attığım videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız haberdar olursunuz. Beğeni, yorumlarınızı da beklerim tabi bu arada. Hamurun kıvamı böyle arkadaşlar. Şimdi yapıma geçelim. Şekil vermek için arkadaşlar ben böyle bir aparat kullandım. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Cevizden biraz büyükçe aldığım hamuru böyle burada biraz açalım. İç harcını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar iç harcı ekledim arkadaşlar. Ters çevirip alalım. Gördüğünüz gibi bu şekil çıktı. Tepsiye dizelim. Hepsini bu şekilde bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tamamını yaptım. Son bir taneyi de bitireyim. 170 derece fırında 15-20 dakika arası pişirelim arkadaşlar. Çok yüksek ateşte pişirmeyin. Fırın ısınıza göre daha da alçak tutabilirsiniz, 170 derece kadar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Çok lezzetli oldular. Görünüşleri de çok harika. Şimdi sunumuna geçelim arkadaşlar. Çok da güzel kızarmış altı üstü. Yüzleri pembeleşti hafiften. Çok da yakmayın arkadaşlar. Kontrollü pişirin lütfen. Şöyle servis tabağına aldım. İçini de size göstereyim arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Tarçın kokusu da evi sardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın inşallah. Allah'a emanet olun.